Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Island oynuyoruz. Bugün Island hakkında biraz konuşacağım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere biz Island'ın en fazla kanalda Island videosu var. Onun haricinde karışık videolar da var Island'da. Ama en fazla seri olarak Island'ı yaptım, çektim. Evet, bu oyun anlamadığım bir şekilde düşüş yaşadı. Bakın şu sol tarafa eskiden oynanılan sayıyı koyacağım. Sağ tarafa da şimdiki oynanılan sayıyı koyacağım. Yani gerçekten bu kadar düşüş neden yaşadı bilmiyorum. Siz görmüşsünüz zaten şu an ekranda. Bu arada benim adamı da şöyle göstereyim arkadaşlar. Adamda bu şekilde büyük bir hasat etme yeri var. En sonki videomda nereleri gösterdim bilmiyorum. Bu arada şundan haritayı alayım. En son arkadaşlar burada böyle bir beri tarlam vardı. Bunu size gösterdim bilmiyorum. Hatta bunu bir hemen biçeyim. Bütün berileri topladım. 364 tane beri toplamışım. 4 tane de seed çıkmış. Şöyle bunları kıralım. Şöyle ekelim. Bu arada şunları da başka şekilde ekeceğim şuraya hemen. Şöyle. Evet, acil bir durdurmak zorunda kaldım ama her zaman devam ediyoruz. Şimdi burada benim altın şeyim var. Bu arada neden böyle uzun onu da anlatacağım şimdi. Çok fazla gelişme var burada adada şu an. Ve arkadaşlar burada benim fabrikam var. En son kaç katlıydı en son çektiğim videoda bilmiyorum. Hatta bir en son çektiğim videoya bakalım. Bakalım hemen. Şöyle arkadaşlar kanalıma geldiğim zaman bu arada abone sayımızı gördüğünüz gibi artık bu şekilde. Bu ne? Şimdi buradan arkadaşlar Island bölümüne geliyorum. Buradan gördüğünüz gibi. Evet, en son bir tane arkadaşımla video atmışım.
Ben de bu videoda sizlerle arkadaşlar.
Ve en son arkadaşlar şu adamın arkaları bayağı büyükmüş. Ve arkadaşlar burada böyle bir ev varmış. Onun haricinde şurada bir piramit varmış. Arkada bir kale var galiba. Ben mi yanlış gördüm ya da? Evet, arkada bir kale var. Burada portal yeri var. Arkada isim yazıyor. Burası tek katlı ve en büyük şeylerden biri. Bu ortada tarla var ve şurası arkadaşlar bildiğiniz üzere benim yukarıdaydı. Şurası arkadaşlar, şu ev yukarıdaydı. Ama şu an gördüğünüz gibi o ev aşağıda. Ben bu evi aşağı indirdim. Ve kapısı buradayken buraya aldım. Arkadaki evi falan her yeri yıktım yani. Şuradaki ismi de yıktım. Şuradaki yaptığımız evi yani kusura bakmasın arkadaşım ama gerçekten yıktım yani. Buraya onun yerine farklı bir ev gibi bir şey yaptım. Bunun içinde eşyalar falan var. Hatta benim üstümde Bir tane eşya var. Onu da şuraya koyacağım. Arkadaşlar bunu satamıyorum bu arada. Bu değersiz bir şey mi?
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Yani hiçbir yerde satamıyorum. Anlamadım neden satamıyorum. Bir tane heykel yani bir eventten almıştım. Şimdi bunu aşağı indirmiştim. Bunu iki katlı yaptım. Ben bunun içini göstereyim. Gene her şey aynı bu arada. Sadece birazcık düzenini değiştirdim buranın. Düzeni de arkadaşlar mesela eskiden buradan şey şu buradaydı falan. Bütün uçları buraya verdirttim. Bu arada toplayalım şunları da. Şöyle. Tamam, daha yok içinde. Burası böyle arkadaşlar. Bunları da bir yerden almıştım. Böyle içinde bunların böyle gördüğünüz gibi içinde bir şeyler var. Bu arada oyunda şu an 302 milyon param var ama oyunda garip bir şekilde para sistemine bir şey oldu. Yani nedense anlamadım. Onu göstereceğim. Üst tarafta da bir tane daha makine var. Şöyle bunu da toplayayım. Tamamdır. Şimdi burada demir yeri var. Böyle demir topluyorum buradan da. Mesela kaç tane var? 2300 tane demir var. Bu arada bende bu var. Bunu da yapmayı düşünüyorum. Şu an bu şekilde. Şimdi size bomba yeri gösteriyorum. Evet. Burada tam tamına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 katlı kocaman bir farm var. Bu farmı yaparken çok zorlandım. Şimdi öyle bir şey ki oyunu bıraktığım için şu an bu farmda bir işe yaramıyor. En son bu oyunu yazın oynadım. Doğru düzgün. O zaman yapmıştım bu farmı. Şu an oynamıyorum ama. Şimdi arkadaşlar bu farmda ne yapıyoruz? Yani bu farm bize ne yaptırıyor? Ne kazandırıyor? Bu farm bize arkadaşlar şundan yaptırıyor ve bunu satarak para kazanıyoruz. Evet, bundan yapıyoruz arkadaşlar. Copper Rod, Steel Plate, Steel Bolt. Bunlarla yapıyoruz. 10 tane Copper Rod, 50 tane Steel Bolt ve Steel Bolt'um çok var. Steel Plate'im 11 tane var. Şimdi neden Steel Bolt'tan çok var? Bir Steel Plate için 50 tane Steel Ingot istiyor. Ama bir Steel Bolt için 10 tane istiyor. Yani bundan bir tane yaparken bundan 5 tane yapıyor. O yüzden zaten şu an buraya gideceğini bütün hepsini buraya yönlendirdim. Şu an 22 tane burada var. Bu farmı satsam büyük ihtimalle yani bir param kadar falan kazanırım. Hatta daha fazla bile kazanabilirim şu an. O derece yani, onu söyleyeyim. Hatta bir tane arkadaşlar şunları şunları toplayalım, bir tane yapalım. Bu arada şu altın galiba benim steel bolt işime yarıyordu. O yüzden ben bunu bağlamıştım. Gene bağlayabilirim bunu duruma göre. Bir bakacağım şimdi. Şu konveyörü bu arada tamamlayayım.
Tamamdır. Şöyle gidelim. Evet, gördüğünüz gibi buradan, evet, bu benim Copper Rod ihtiyacımı karşılıyor. Ve ben buraya nedense altın da koymuşum. Altın gerekiyor mu? Altın gerekmiyor ki. Ben bunu başka bir şey için yapmışım ama bu altını bilmiyorum, şu an unuttum. Bilmiyorum. Burada da bu şekilde Copper Rod'larım var. Şimdi dönebilirim. Şimdi koşayım abi, şuna karşı geleceğim. O Dragon Boss var. Bunlar da onun ekleri. Bir tane yapalım şundan. Ve gidelim satalım. Bir tane yaptım. Yapabiliyorsam bir tane daha diyeceğim. Stiplet zor olduğu için. Şöyle içinde çarklar bulunan bir kutu. Yani hiçbir işe yaramıyor büyük ihtimalle. Bu makinalarım takılıyor desem. Bu makineler zaten gözükmüyor koymak için. Hiçbir şey takılmıyor. Ya olmuyor, hiçbir şey uymuyor. O zaman bunu gidelim satmaya. Şimdi bunu nereden satıyorum? Explore'dan online'a geliyorum. Gördüğünüz gibi burada shoplar var. Burada insanlardan şeyler satabiliyorsunuz. Mesela şuna gidelim. Şu an ışınlanıyorum. Şu an geldim ve gördüğünüz gibi herkesin 1,5 milyar falan parası var. Evet, şu an bir shop'a geldim ve buradan bu arada Gearbox şöyle yazıyor. Ondan burada bulacağım. Gördüğünüz gibi her şeyin fiyatı arttı artık yani. Mesela bir oğlum ben zengin olurum ki bunları satsam. Bende 1 milyon tane var mesela. Şu an üstümde 3 tane var. 6 milyon kazandım mesela. Bilmiyorum ama bunlar mesela Pink Çark var. Pink satabiliyorum 5 milyon. Ama Pink'i satmam. Pink. Çünkü önemli bir çark. Şimdi buradan Gearbox diyecektim ki buldum. Evet, bunların tanesi bana 7 milyon getiriyor. Gördüğünüz gibi. 7 milyon trink aldık. Ve bunlardan AFK bırakırsanız oyunun içinde bir sürü bir şekilde yapıp satabiliyorsunuz. Ve bu da milyarlarca para demek. Ama oyunda nedense her şeyin fiyatı çok arttı. Mesela satma makineleri de böyle oldu. Yani her şeyin fiyatı çok arttı. Eskiden şu kazma 50 bin para falandı yani. Bak şu elimdeki kazma 50 bin para falandı. Bu arada burada o benim satmaya çalıştığım şey var mı? Hala yok. Yani sinir oldum. Heh, bak şu elimdeki kazma 50 bin para falandı. Şimdi ne kadar bir bakayım. Şimdi 60, pardon 50 milyon muydu? Yok, 50 bindi bu. 50 bindi ya şu eskiden. Eskiden şu 50 bindi diye hatırlıyorum.
Ya da 5 milyon muydu? 50 milyondu galiba. Pardon, 50 bindi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam bilmiyorum ama yani şu an 60 milyon şu elimdeki kazma. Ama neden böyle her şeyin fiyatı bir anda böyle oldu onu hiç anlamış değilim. Zaten oyunu takip etmiyorum. Yani her şeyin fiyatı bir anda uçtu. Bu arada ben aşağı düştüm. Böyle gelip her şeyinizi buralarda satabilirsiniz. Bu arada bu sandıkta ne var? Bak şu çok değerli bir şey. Adam büyük ihtimalle daha buraya yapacak. Buraya da kalp yapmış. Burada mesela bunları da satsam mesela bende üçünden de var. Ben almayı düşünüyordum. Keşke alsaydım onlardan ya. Birazcık yedeğe koyarım diye. Adam full sandık koymuş. Bu sandıklar da bayağı iyi. Cadılar Bayramı şeyi koymuş buraya. Eşyası koymuş. Biraz dolanalım bakalım buralara. Ne mesela 1 milyar. Artık 1 milyarın üstüne çoğu şey geçti. Mesela bir kürek 1 milyara satabiliyorum. Mesela başka ne var? Şöyle bakayım hemen. Ha, enchantlanmış diamond. Tanesi 55 milyon oldu. Şu anda elimde yok büyük ihtimalle ama bilmiyorum. Ruby daha değersiz bu arada şu an. Eskiden bu arada videoda izleyebilirsiniz. Sonda çıkar büyük ihtimalle. Ruby staff yapmıştım. O Ruby'leri de aynı şekilde o ortaya tarla yapıp o tarladan kastığım paralarla almıştım. O zaman bu videonun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.